Selamünaleyküm dostlarım. Şimdi kargodan bir paket geldi. Paketi aldıktan sonra ben elimi dezenfektanla yaptım ama yine de siz de tekrar yapayım. Siz de görün, bu çok önemli. Çünkü bu kargo İngiltere'den geliyor. Şöyle gördüğünüz zaman İngiltere'den geliyor. O yüzden ne geliyor, ne gidiyor, neye gidiyor bakacağız. Ayrıca bunun içinde ne var bir türlü de anlamadım böyle bir şey. Nasıl bir şey sipariş verdim de ben böyle geliyor diye bakıyorum. Acayip bir kutulama sistemi yapmışlar bu seferkinde de. Şöyle bir şey. Evet, bu ne yalnız? <laughs> Bu muymuş arkadaşlar ya şemsiye sapı? Vallahi böyle şemsiye sapını da ilk defa görüyorum ha. Bakın görün bunu. Demek ki ucuz etin yahnisi olayı bu oluyor. Şimdi şunu bir şeyle bir dezenfekte edelim de. Tam ona göre şeyimizi yapalım. Kutu bayağı normal kutuya şey yapmıştır. Ama akıllıca bak, adam gömme kutu sistemi yapmış. Bak tespihçi arkadaşlar öğrenin siz de. Şöyle kesin, tespihleri koyun. Kutuyu koyun, tak gönderin. Neyse. Onu bir atalım kutuyu. Biz bunu şemsiye sapı diye sipariş verdik. İşte resimden aldatma olayı da bu. Ya, yani eBay'de her gördüğünüz şeye de neyse. Zaten çok büyük para vermedik. Ben de zaten diyordum Allah Allah. Ya bu adam işi bilmiyor. Adam işi biliyormuş da. Bu bayağı bildiğin bebek şemsiyesi mi, çocuk şemsiyesi mi artık. Ama görün yani nasıl bir malzeme. Şöyle kamerayla şöyle yapalım da ışıkta görün. Ağır yapısını falan görün yani. Bundan birkaç tane daha var falan yazıyordu. Olmazsa bir iki tane daha alayım. Bir tespih çıkar bundan da. Yani demek istediğim o. Bak bunu eBay'den aldık. İngiltere'den geldi bu sabah.
İyice şey yaptıktan sonra tekrar yine bakalım videonun devamında ne yapacağız size. Şimdi paketin içini çıkarını şuraya koyduktan sonra yeni bir hazırlığa başladık. Hazırlığımızda biraz kısalım müziği. Yine bir arkadaşımızın ricasıyla demiş ki bir Zaza tesbih yapar mısın? Zaten biliyorsunuz şu şurada Osmanlı'nın içinde şu Zaza'yı zaten kendim yapmıştım. Kendi Osman, Osmanlı kolyeden yapmıştım. Şimdi de elimde bulunan habbelerden şunu şöyle koyalım da şu anda tabii şu Yasin Yıldız'dan gelen Osmanlı maskottu. Bu da sevgili Yasin Yaman'ın Osmanlı ateşi. Şunları şöyle koyalım. Şimdi on üç tane habbemiz var. on bir tanesini şeyde kullanacağız. Niye on bir onu da söyleyeyim. Ee, şöyle düşünün. on bir, otuz üç, doksan dokuz yani katlarıyla olduğu için şöyle düşünün. E, on bir de olsa, bir zaza da olsa neticede zikir çekebilirsiniz. O amaçla. Şöyle bir kral zincirim var. Uçlarına iki tane şeyim var. Ve şurada da gümüş değil, gümüş benzetmesi parçalarım var. Elimde olan malzemeyle yapıyorum. Hani daha, siz daha iyi malzemelerle yapabilirsiniz. Şeyini iki kat yapmayı düşünüyorum. İpim bal mumlu özel ip. Türkiye'den almıştım zamanında. Tesbih ipi olarak almıştım. Şu boyun yeteceğini düşünüyorum. Şöyle yine ucunu birleştirelim. Ya sadece siz daha rahat görün diye biraz şeyi kamerayı geriye aldım ama bilmiyorum nasıl gözüküyor.
Zaten şu ipi de şey yaptıktan sonra bir kamerayı duydurup bakayım. Olmazsa daha güzel bir yere çeke-, çekelim. Görüntüyü kontrol ettim. Görüntü fena değil. Aslında bu ipin yerine başka bir renk de kullanabilirsiniz. Ben genelde elimde çok olan ipleri kullanmaya çalışıyorum. O yüzden şimdi şöyle başlayalım. bir, iki, beş tane taktıktan sonra şurada aralarına şey olsun diye birer tane top takacağım şeylerden. Metal yani gümüş metal artık neyse. Mezatçılar şeyler falan diyor ya. Ayarı düşük gümüş. <laughs> Habbelerin kesim bu arada sığırcık, şalgami, İskender artık ne derseniz. Güzel bir kesimi var. Bu büyük bir tesbihti. Bundan bir maskot yaptık. Tabii maskot da elimizden gitti. Habbeler bize kaldı. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi çok güzel de habbeler yani Osmanlı ateş gibi bir habbe yani. Ama bir benzetme. Ee, şöyle bir düğüm atalım ucuna. Ucuna düğüm attıktan sonra bunun genişliğini kendi parmağınıza göre ayarlayacaksınız. Ben şöyle rahatlıkla şey olsun istiyorum yani. İp gözükmesin ama rahatlıkla da hani habbeleri şöyle yaptığımız zaman da rahatlıkla olsun istiyorum yani.
Yani şu şey iyi. Çünkü zaten düğüm kapama falan da gelince biraz daha gerilecek bu. Ya bu arada da hani böyle sık sık videoyu normalde çekmem. Hani bu bu yokluğu fırsat biliyorum. Hani yokluk derken hani evde olma sıkıntısını fırsat biliyorum. Açığı kapatıyorum diyelim buna. Çünkü yarın bir gün her şey Allah normale döndüğünde yine bizim pek zamanımız olmayacak. Şöyle yaptığımız zaman bakın rahatlıkla şey yapabildiği için ben böyle seviyorum. Her neyse şeylerini ayarladıktan sonra hemen kesiyoruz. Hemen şöyle uçlarını, iplerin uçlarını topaklıyoruz ki hani açılmasın, saçılmasın. Bunları kulakları çınlasın. İrfan Ünver, Bursa'dan kardeşim İrfan Ünver göndermişti. Ben birkaç tane demiştim. Adam bana bir laylon. Yani sevilmek güzel bir şey. <laughs> Ona da şimdi sizin huzurunuzdan teşekkür edeyim tekrardan. Şöyle küçük penseleriniz olursa zaten bunlar set olarak satılıyor. Hani pazarlara falan gitseniz. Şimdi gerçi bu aralar pazarlar tehlikeli de. Ya da ne bileyim böyle alışveriş şeylerinde ne diyorlar Türkçesi? Koçtaş falan oluyor ya böyle. Oralarda böyle yerlerde falan bunu çok rahat bulabilirsiniz. Bakın şöyle şu anda oldu. Tabii biz buradan da şu şeyleri kullanacağız.
Yani şu şeylere, gümüş yüzüklere, şeylere mümkün olduğunca kadar zede vermemeye ve kafa kafaya şey yapmasına uğraşın. Çünkü bu kondisyon için, tespihin kondisyonu için çok önemli. Tabi isterseniz bunu iki kat da yapabilirsiniz. Hani daha sağlam olsun derseniz. Bunu ortadakini başka renk koyabilirsiniz. Daha değişik yapabilirsiniz. Hani tamamen size kalmış artık. Ben sadece basit bir şekilde nasıl zaza yapılır, elinizdeki habbelerden, elinizdeki kolyelerden nasıl zaza yapılır diye. Ya oltunuz vardır, imamesi kırılmıştır. Ne bileyim başka şeyiniz vardır. Osmanlı habbeleriniz vardır. Keza bende olduğu gibi şöyle fazla habbeler vardı. Mükemmel ötesi bir zaza oldu yani. E şimdi bunlar tamamen gümüş. Her şeyle gümüş bu. Zaten şeyleri de özel. Tabi Osmanlı olduğu için, bu da benzetme olduğu için her şeysini benzetme yapıyoruz. Şimdi yine şu tellerimizi kullanıyoruz. Bir başına bir sonuna gelecek şekilde şuraya takacağız. Öbürünü de yapalım. Ya şimdi tespih tanıt tanıt nereye kadar tanıtacağız? Zaten onların da belli bir şeyi var yani. Ateşi var, sıkması var, oltusu var, miskevisi var, kataleni var. Var var, hepsini zaten tanıdık herhalde. Kalmadı bizim böyle bir. Bir mamut var herhalde. O da fil, zaten fil dişinin dedesi.
Hani hortumlu hayvan diyorlar artık mezatlarda. Yasak olduğu için Türkiye'de. <laughs> Şöyle kenarından kesip şunun ucu yuvarlak olduğu için çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. İçine gelecek şekilde kıvırın. Yani şu habbemiz böyle olacak. Şimdi öbürünü yaparken bir şey yapayım. Tekrar geliyorum şimdi. Şimdi şu ikinciyi de keselim şöyle. Aynı şekilde şunu da şöyle kıvırarak yerine takıyoruz. Karşı tarafına da kontrol edin çünkü öbür tarafı sıkarken bu tarafı bazen boşluğa getirebilirsiniz. Şöyle de bir tarafı birleştirdik. Şimdi öbür tarafa aynı işlemi yapıyoruz. Yani zaza yapmak da öyle zor bir iş değil. Aslında bunların yüzükleri de var. Bende var. Şöyle yüzüğü takıyorsunuz. Yani tek to ben çift penseyle yapmak kolay geliyor. Tabii sizde çift pense yoksa bunun, bunların yüzükleri satılıyor. Ee, mücevher yapım şeyleri var. Kitleri var. Oralarda var. Tabii siz buraya ne istiyorsunuz? Bozkurt takarsınız, üç hilal takarsınız, ay yıldız takarsınız. Tamamen size kalmış bir şey. Benim elimde ne varsa onu takıyorum şahsen. Ama neticede bayağı güzel bir iş çıkarttık diye düşünüyorum.
Osmanlı ateş gibi oldu ya. Maşallah. Aslında motorun bazı yerlerini tamir etmem gerekiyordu. İşlerim vardı ama dedim ki onu her zaman tamir ederim. Fırsat bu fırsat. Herkes evde ev hapsi gibi yaşarken biz de bir nevi katkıda bulunalım. Çünkü bakın şöyle kamerayı buraya alalım da daha yakından kendiniz de görün artık. Hani zaten hani sarıdır, ip yolu kırmızıdır. Yani şöyle yaptığınız zaman parmağınızda rahatlıkla şunlara habbe takınca daha güzel oldu. Ben bunun uçlarına da birer tane habbe takayım bence. Bakın şuradakinde aşırı çok güzel oldu yani. Vallahi işte çekmek istediğim video buydu. Ya aslında hani Ersin kardeşim bana bir çanta gönderdi. Çantanın videosunu da yapacaktım ama çanta daha elime ulaşmadığı için gelince yaparız. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Bu arada da unutmayın bunu.